Evet arkadaşlar, hepinize sağlıklı, güzel günler, güzel hobiler diliyorum. Ee, sazan avı için yapmış olduğumuz, trofe av için yapmış olduğumuz hamuru sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi burada kemirgen yemimiz var. Marka veremiyorum reklama girmemesi açısından. Şöyle mısırımız var. Şöyle gördüğünüz gibi yumurta yemimiz var. Şöyle karışık meyve aromalı atraktörümüz var. Sazan balıkları için kullanılan av bayilerinde mevcut. Gördüğünüz gibi karışık yemimiz var. Bunların tamamını bu şekilde düdüklü tencereye dolduruyorum. Aslında normal tencerede kullanabilirsiniz. Sadece mısırlarımızın güzel bir şekilde yumuşayıp şişmesi için hamurun içinde daha güzel olacak çünkü bu şekilde. Bunların hepsini dolduracağız buraya. Şöyle gördüğünüz gibi belirli miktarlarda karıştıracağız. Geri kalan şöyle küçük parçaları da barajda ya da gölde, gittiğimiz avlak bölgede yemleme için kullanacağız. Videoyu tek başıma çekiyorum. Onun için zor olacak. Ben hazırlığımı yapayım. Daha sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, hazırlığımızı yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi bunu barajda veya gittiğimiz avlak bölgede yemleme için kullanacağız. Bu poşetimizin içinde duracak. Buraya da diğer işte bütün malzemelerimizi kattık, karıştırdık hepsini. Böyle bir karışım yaptık. Gördüğünüz gibi kemirgen yemimiz, mısırımız, şöyle av bayisinden almış olduğumuz sazan için özel av yemi, tavuk yemimiz. Kemirgen yemi kullanmamızın en büyük e, avantajlarından birisi içerisinde böyle değişik kokuların olduğu krakerler ve peletler var. Bu da balığımızı cezbediyor. Ve şimdi bunun içine biraz da atraktör ekleyeceğiz. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi mükemmel trofe avın püf noktası kesinlikle bu arkadaşlar. Şimdi buna suyumuzu ilave ediyoruz.
Su çok fazla olmayacak arkadaşlar. Malzemeyi yumuşatacak kadar. Bu şekilde yeterli. Karıştırıyoruz. Alt üst yapıyoruz. Şimdi bunu kaynamaya koyacağız. Belli bir miktar ısındıktan sonra mısırlarımız güzelce kaynayacak. Arkadaşlar dilerseniz bu çekirdekleri şimdi de çıkarabilirsiniz. Daha sonra da çıkarabilirsiniz. Ya da bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben bırakacağım. Bozmayacağım yemi. Evet, şimdi bunu kaynamaya bırakalım. Evet arkadaşlar, ocağımızın altını yaktık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yarım saat kadar ısıtıp kaynatıp güzelce bütün sert maddelerin yumuşamasını, mısırların şişmesini ve tozların tamamen suya karışıp güzel bir koku yaymasını sağlayacağız. Tabii tezgahta yerim olmadığı için koyamadım. Aynı zamanda buraya arkadaşlar bu karışımın içerisine daha sonra un ve karışımı sağlam tutması için dört beş adet, e, yumurta ilave edeceğiz. Böylece yemimiz suyun içine girdiği zaman çabuk dağılmayacak. Yay da daha sağlam kalacak. Ve kesinlikle dediğim gibi trofe av için tercih edebileceğimiz en güzel yemlerden bir tanesi. Av sonunda da tabii ki avlaktan aldığımız, e, balıklarımızı inşallah trofe balıklarımızı sizlerle paylaşacağız. Hepinize sağlıklı, güzel hobiler diliyorum. Oltası suda olan herkese rast gelsin. İyi günler.